Yalova'yı 10 yıl sonra nasıl görüyorsunuz?
Yalova'yı 10 yıl sonra aynı görüyorum. Bence hiçbir şey değişmeyecek. Gelişmesinden aksine bence aynı bugün olduğu gibi böyle kalacağını düşünüyorum.
Küçük İstanbul <laughs> olarak görüyorum açıkçası. Çünkü çok fazla aniden gelişme var Yalova'da. Çok kalabalık yani şu anda bile taşıyamayacağı bir kalabalık var. O zaman daha beter olacak diye düşünüyorum.
Anayasayı tanımayan bir ülkede nasıl bir şey olur Yalova ki?
Şimdi daha güzel modelleşti, çok güzel yerler yapıldı, villalar yapıldı, çok insanlar çok oldu. Gelişme oldu Yalova. Eskide Yalova'da ne vardı ki? Şimdi daha iyi, her şey denetme altındadır. Güzel yaşama, güzel temizlik var, her şey var. Yalova diye bir şey değil. Yalova çok süper bir memleket.
Şeyden evvel yatırım yok. Hayat şartları pahalı. Hiç denetleyen yok. Pazarlarda o kadar Yalova'da zabıta var. Bir tanesi pazarları kaça aldın, kaça sattın. Bir yerde domates 25 lira, bir yerde 40 lira. Niye? Niye zabıtalara niye maaş veriyorsun ki? Niye denet? Eskiden eski belediye reislerin zamanında pazarları denetleniyorlardı. Şimdi ne denet? İsteyen istediği gibi fiyat uyguluyor.
Görmek istemiyorum.
Görmüyorum.
Geleceğini ben pek iyi görmüyorum. Dışarıdan geldim, gördüm. Benim hayalimdeki Yalova değil bu. Aslında bunun biraz daha böyle modern bir Yalova bekliyordum. Böyle sokaklar temiz. Vatan Caddesi var. Arabayla gidilmiyor oralara ya. İnşaatlar. Kaldırımdan gidiyorum, araba gidiyor, sular üzerime geliyor. Biz hangi dünyada yaşıyoruz?
Yani böyle gider. Çünkü belediye yok. Niye biliyor musun? Bir tane kent lokantası yapmışlar. Oraya yazmış dolma, çorba. İçeriye giriyorsun, az çorba, az dolma veriyor. Ulan o zaman yaz, az dolma, az çorba yaz. Fiyat 50 lira. Kurtarmıyorsa satma. Doğru mu? Yalova'da hiçbir şey olmaz.
Bilmiyorum, biraz daha gelişmiş olarak görebiliriz yani. Yalova'yı seviyoruz. Yalova güzel.